Yardımcısı Tuğçe Turap. Bugün sizlerle yeni bir Hanker videosu çekiyoruz. Bugün birazcık geç başladık. Normalde ben 11 gibi, 10.30 gibi sizlerin karşısında oluyordum. Bugün birazcık geç başlamak istedim. Umarım buradasınızdır. Umarım size şu an bildirim gelmiştir. Gelmese bile ben bu konuyu işleyeceğim arkadaşlar. Yüklediğim zaman zaten göreceğinizi biliyorum. Yakından takip ediyorsunuz YouTube kanalımıza. Teşekkür ederim. Bugün Hanker konuşacağız. Birazcık daha bekleyelim bakalım gelecek misiniz? Ona göre tekrar konularımıza başlayacağız. Evet, şu an gelmeye başladınız. Buse Hanım hoş geldiniz. Dünkü röportajı konuşmuştuk ama bugün gündeme baktığım zaman Hande Erçel ve Kerem Bürsin cephesiyle alakalı olarak neler haber olmuş, neler gündem olmuş hepsini böyle daha ayrıntılı, daha didik didik ederek sizlerle konuşacağım ve sizlerin tabii ki sorularını da alacağım. Bence canlı yayın amacı sadece benim bir şeyleri anlatmam değil, sizlerin sorusuna da aynen cevap verebilmem. Ececiğim hoş geldin. Nispa ile ilgili video yok mu demişsiniz. Bugün çekebilirim, çekmeyebilirim. Henüz karar vermedim o konuda. Net konuşmayacağım o yüzden. Gelebilir. Evet, gelmeye başladınız. Almas Hanım merhabalar, selam demişsiniz. Birazcık daha gelmenizi bekliyorum. Konuya geçeceğim. Türkan Hanım demiş ki bence acele etmeyecekler demişsiniz. Bu konuyu bugün güzel bir şekilde masaya yatıralım arkadaşlar. Buse Hanım demiş ki Hande ve Kerem'e anne baba olmak çok yakışacak. Hande ve Kerem'le ilgili videoyu ikiye bölmeyi düşünüyorum. Yani bir konuyu daha didik didik edip daha sonra diğer haber siteleri öne çıkardığı bir konu var. Onu da ayrı bir şekilde işlemek istiyorum. Rukiye Hanım merhaba abla demişsiniz. Hoş geldiniz canlı yayınıma. Şimdi artık yavaş yavaş başlayabiliriz. Şimdi bilgisayarım önümde. Bazen böyle kafadan bir şeyleri söylediğimiz zaman, yani aklımızdan söylediğimiz zaman bazı şeyleri es geçebiliyoruz. O nedenle şimdi ayrıntılı bir şekilde geçelim. Öncelikle Hande Erçel arabada röportaj veriyor. İzlemişsinizdir. İzlemeyen varsa ben de hatırlatmak istiyorum. Arabada telefonla konuşurken röportaj veriyor. Açıkçası telefonla konuşurken ben birazcık endişelendim. Neden derseniz yani konuşma mikrofona yansıyabilir. Belki o an gizli bir şey söyleyebilir arkadaşı veya kiminle konuşuyorsa. Biraz endişelendim. Röportaj yaparken ben çok telefonla konuşma olayını çok doğru bulmuyorum. Ne olur ne olmaz ama Hande dikkat etti. Ve kiminle konuşuyorsunuz diye muhabirler sorduğu zaman da menajerime geldim. Şimdi evime gidiyorum. Sabah setim var. Sohbet etmeye geldim. Uzun zamandır görmüyordum dedi. Düşünün, menajerini dahi her zaman göremeyebiliyor. O kadar yoğun tempoda çalışıyorlar ve o kadar yoğun tempoda çalışırken ve o kadar yorgunken de muhabirlerin sorusuna cevap veriyor. Hatta diyor ki soru sorabilirsiniz. Demek ki keyfi de yerinde, her şey de yolunda. Bu nedenle muhabirlere bana soru sorabilirsiniz dedi. Muhabirlerin sorduğu sorulara gelince, dün Bilal Beyler Beyaz Magazin programında sanırım bu konuyu işlemişler. Sabah konuştuğumuz zaman Bilal Bey'le işledik dedi. Ben o kısmı kaçırdım.
Muhabirlerin sorduğu soruların saçmalığını ben dün sizlerle paylaştım. Sonra yorumlara baktım. Herkes nitekim benimle aynı fikirde. Yani yakalamışsınız en popüler, en beğenilen kadın oyuncuyu. Sormanız gereken şey hala eski sevgilisi mi veya eski sevgilisinin eşi mi? Bu konudaki sistemlerimden bahsettim. Şimdi bir konu var. Yazıyor. Onu es geçeceğim. İkinci videoda o konuyu ayrıntılı bir şekilde sizlerle paylaşıyorum. Bakacağım şimdi. Evet, şimdi Melisa Döngel konusunu konuşuyorduk. İnşallah daha önceki konuştuğum konular yine aynen YouTube'a yüklenir. Bilmiyorum yüklenecek mi? Birazdan onu kontrol edeceğim. Hande Erçel en son dedim ki menajeriyle görüşmeye gitmiş, menajeriyle konuşmuş. Tekrar bir başa sarayım orayı. Kısa bir şekilde. Ve uzun süredir menajeriyle görüşmediğini ve o kadar yoğun bir tempoda çalıştığı için menajerine dahi vakit ayıramadığının altını çizmiştim aslında. Ve telefonla konuşurken de dikkat etmesi gerektiğini söylemiştim. Çünkü mikrofonlar o sesi duyabilir, kameraya geçebilir ve yanlış bir durumda olabilir. Yani belki insanların duymaması gereken şeyler de söylenebilir değil mi? Yani telefonda konuşuyorsunuz, özel konular var, belki senaryo ile ilgili olabilir, her şey olabilir. Bence röportaj verirken ünlüler telefonla çok konuşmamalı diye düşünüyorum. Şimdi Melisa Döngel'le ilgili şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz Melisa Döngel Sen Çal Kapımı dizisinden ayrılmıştı ve ben size o zamanlar demiştim ki bence Melisa Döngel final tarihini ve final bölümünü öğrendi. Bu yüzden yeni bir projeye başlamak istediği için diziden ayrıldı demiştim. Ve şu an gördüğüm kadarıyla zaten Sen Çal Kapımı dizisi 50. bölümde final yapacak. Yani zaten belliymiş. Ve bu yüzden Melisa Döngel'in ayrılmasına da ben çok şaşırmadım ve biraz da mantıklı buldum. Çünkü yeni dizisine bakacak olursanız ki merakla beklediğim dizilerden biri. Bence çok güzel bir dizi olacak. Burcu Özberk'in partnerini de çok tatlı buldum, yakışıklı buldum. İkisi arasındaki uyumu da beğendim. Şimdi dizi yayınlandığı zaman ki bugün mü yayınlanacak? Sanırım bugün yayınlanacak. 18 Haziran diye biliyorum. Bu akşam izleyeceğim. Doğru hatırlıyorsam. Bu akşam onları izleyeceğim. Bence Melisa Döngel güzel bir dizi seçmiş. Demek ki romantik komedi tarzındaki dizileri seviyor. Bence bu dizi de aşk, mantık, intikam tarzı bir şeydi ismi. Kesinlikle onun da ömrünün Sen Çal Kapımı gibi uzun olacağını düşünüyorum. Burcu Özberk'in tatlı bir enerjisi var. Sempatik bir kız. Ve içine girdiği her diziyi izletiyor. Öyle bir havası var. Öyle bir senaryo seçişi var. Ben bu dizinin de güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi bu habere baktığımız zaman gerçekten haberi veren mesela gazetelere falan bakıyorum, gazete sitelerine. Onlar bile sordukları soruların saçma olduğunun vurgusunu yapıyor. Şimdi ben muhabir olsaydım ki böyle bir düşüncem yok ama muhabir olsaydım soracağım soru bu olmazdı ve çalışıp giderdim. Yani Hande Erçel'i yakalıyorsunuz, sorduğunuz soruya bakın. Şimdi sizlerden gelen soruları ve yorumları da okuyacağım. Sonra devam edelim. Yegane Hanım demiş ki ben de izleyeceğim demiş. Bence mutlaka izleyin. Ben diziyi beğenirsem o diziyi de yorumlayacağım. Belki sizler de izlersiniz. İkisi arasındaki uyumu da yorumlayacağım.
Afilli Aşk da güzeldi. Çağlar Ertuğrul'la başrolü paylaşıyorlardı. Şimdi Çağlar Bey Teşkilat dizisinde rol alıyor. Ama Teşkilat dizisinden çıkma durumu varmış. Sanırım ekiple anlaşamamış. Verilen sözler tutmadı tarzında bir açıklaması vardı en son haber sitelerinden okuduğum kadarıyla. Aslında Teşkilat dizisinde çok yakışıyordu. Çağlar Bey'den bahsediyorum. İnşallah oradan ayrılmaz. Güzel bir dizi. Ben de ilk başlarda Teşkilat dizisini izliyordum ama sonra vaktim olmadı ama gerçekten çok başarılı bir iş ortaya atmışlar. Afilli Aşk yeniden başlamaz mı? Yani dizi bitti ama tekrar bir bölüm çekerler mi tarzında soruyorsanız sanmıyorum. Hiç bu tarz atıyorum Aşk-ı Memnu mesela çok tutan bir diziydi ama tekrar başladım derseniz özetlerini izliyoruz. Eğer başlamadan kastınız oysa özetlerini verirler. Tekrar Afilli Aşk yeniden çekilmez. Zaten bence bir şeyin tadında bırakılması konusu çok önemli. Biz Türkler bunu çok başaramıyoruz. Yani dizi çok güzel başlıyor, sonra dizi laçkalaşmaya başlıyor. Tatsız tuzsuz bitiyor. O yüzden Sen Çal Kapımı dizisinde tadında bitme kararını ben çok doğru buluyorum. Hande Erçel Sen Çal Kapımı bittikten sonra yeni projeye başlar mı? Bir ara Hande Erçel'in hatası bence şuydu. Çok fazla üst üste dizi denemesi yaptı. İşte Azize'dir, işte Halka vesaire. Halka yine başarılıydı ama gelen teklifleri ya çok düşünmeden ya da gerçekten senaryo beğendiği için kabul etti ama bilmiyorum. Çok böyle acele karar vermemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir ara şöyle bir şey üzerine yapışmıştı. İşte dizileri tutmuyor algısı yaratılmaya başlanmıştı. Şimdi bu dizinin tutmasına çok sevindim. Şimdi bu algıyı yapamayacaklar. İstenilse nasıl tutabileceğini göstermiş oldu Hande Erçel. Bu anlamda mutluyum. Ama her gelen teklifi kabul ediyor pozisyonuna düşmemesi gerekiyor. Benim naçizane düşüncem bu yönde. Çok fazla Hande Erçel'in ben ekran olsun, dijital platform olsun deneme yapacağını düşünüyorum. Yani o boşluğu uzun süre tutacağını düşünmüyorum. Çünkü Hande Hanım da gördüğüm kadarıyla çalışmayı çok seviyor. İşini çok seviyor. Başarılı olmayı çok seviyor. Dizisinin tutmasından mutlu oluyor. Bu nedenle o arayı ben çok uzun süre tutacağını düşünmüyorum. Yani yine ekranlara gelecektir. Dijital platform denemesi yapmasını ben istiyorum. Bunu hatta Kerem'le yaparsa müthiş olur. Bence mutlaka dijital platformla başlamalı. Yeni projeden bahsediyorum. Ekranlara dönerse tekrar Kerem'le döneceğini düşünmüyorum. Çünkü taze taze daha yeni dizileri bitecek. Orada farklı bir partnerle geleceğini düşünüyorum. Ama dijital platformda Kerem'le bir deneme yapabileceklerini düşünüyorum arkadaşlar. Hande Erçel'in izlediğim en güzel dizilerine Yegane Hanım da yazmış. Şimdi Sen Çal Kapımı bir kenara koyuyorum. Güneşin Kızları ve Aşk Laftan Anlamaz dizileri efsaneydi demiş. Şimdi bu diziyle kıyasladığım zaman bu dizinin ilk başları çok keyifliydi, çok iyiydi. Kerem'le uyumu kadar hiçbir dizide bir partnerle bu kadar uyumlu olduğunu görmedim. Bunu bir kenara koyalım. Ama senaryo olarak Güneşin Kızları ve Aşk Laftan Anlamaz dizileri daha iyiydi sanki bana göre.
Ece Hanım demiş ki Sen Çal Kapımı'da biliyorsunuz Serkan'ın bir rahatsızlığı vardı. Bu hafıza kaybı mesela diyor çok uzadı. Şimdi orada bunun uzama sebebi senaryonun tıkanıklaşması. Açamadılar yani. O düğümü bir türlü çözemediler. Bu yüzden sezon finali verdiler. O arada birazcık daha derslerine çalıştılar ve biraz daha farklı konularla bizim karşımıza çıktılar ki daha lezzetli oldu bence. Daha keyifli oldu. Ama bayağı uzadı o konu ya. Gerçekten çok saçma sapan uzadı. O kadar aşık olduğunuz birini hiç hatırlamıyor olmanız ve bölümün o kadar uzun sürmesi fanlarda da bu nasıl büyük aşk algısı yaratmaya başlamıştı ki neyse sonra hatırladı, birazcık toparladılar. Her dizi çifti dizi bittikten 2 ay sonra hep ayrıldı demişsiniz. Duygu Hanım böyle bir şey yazmış. Şimdi ben buna şöyle cevap vereceğim. Hepimiz tabii ki izleyip göreceğiz, bekleyip göreceğiz. İnşallah böyle bir durum olmaz ama bu tarz şeyler oldu. Ama bu tarz şeylerin olma sebebi illa PR, yani reklam yapıyorlar anlamında değil. İnsanlar farklı artık ne bileyim dizilere, filmlere, projelere yöneldiği zaman belki birbirlerine vakit ayırmamaya başladılar. İşte bu terazinin dengesini sağlayabilmek de çok önemli bir durum. Çünkü oyuncular çok yoğun çalışıyorlar. Birbirinizi görmediğiniz zaman da tabii ki ayrılmalar kaçınılmaz oluyor. Ama her dizi çifti için bu yorumu yapamam. Çünkü Kadir Doğulu, Neslihan Atagül falan hep evlendiler. Yani bu nedenle eğer ne diyelim aşkınız falan güçlüyse devam eder. Olumsuz düşünmeyin yani. Bu iki tarafın ne diyelim isteğine, tutkusuna, sabrına bağlı. Ve Kerem Bürsin şöyle söylemişti, yani ben işte PR olayları bana göre olaylar değil. Mesela Serenay Sarıkaya ile beraberliği döneminde de bu tarz şeyler çok fazla yapılmıştı. Ve o zamanlarda zaten beraberlik süresinin uzunluğuna falan bakacak olursanız artık PR diyemezler. Şimdi Hande ve Kerem'e bakıyoruz, yine PR demeye çalışıyorlar. Ama Kerem ben PR olayına karşıyım, böyle bir olayın içinde yer almam diyerek kesin ve net bir şekilde konuştu. O yüzden bu konuda PR lafını ben de kabul etmiyorum. Ümmü Hanım demiş ki ablacığım soruma cevap verirsen sevinirim. Sen Çal Kapımı reytingleri biraz düşük olsa da ilk ona girmesi güzel bir şey mi? İlk ona girmeyen diziler mesela Sefir'in Kızı 1'di, 2'ydi, sonra 3-4 derken bayağı bir düştü. 20'lere falan düştü. Sonra pek toparlayamadı. İlk ona da giremedi. Şu anki dizilere baktığımız zaman çok aşırı dizi yok. Ama ilk ona girmesi güzel bir şey arkadaşlar. Bir de ilk defa ben herhalde bana öyle geliyor bilmiyorum. Bu sezon çok fazla yaz dizisi gelmeye başladı. Normalde 1, bilemediniz 2 ya da benim ilgimi çeken 1 ya da 2'ydi bilemiyorum. Çok fazla şimdi yaz dizisi var, diziler var. İlk ona girmesi bence güzel bir şey. Hatta cam tavanlardan birazcık daha iyi izlendiğini görüyorum. Bu da tabii ki iyi bir şey yani yeni bir diziye karşı. Ama çok çok iyi diyemem, iyi diyebilirim.
Kuruluş Osman dizisini ben çok takip etmiyorum arkadaşlar. Yani izlediğim bir dizi değil ama reytinglerde hep birinci oluyor. Birinci sıraya yerleşiyor. O sezon finali yaptıktan sonra tabii ki bu durum Sen Çal Kapımı'ya yarar. Biraz reytinglerini arttırır. Şimdi Duygu Hanım farklı bir soru sormuş. Yine de sorduğu için cevap vermek istiyorum. Birazdan şimdi Hande Erçel'le ilgili ikinci canlı yayınımı açacağım. Nisa ve Barış'a da PR diyorlardı ve hala diyorlar. Hatta All Star için ayrıldılar diyorlar. Sizce doğru olabilir mi? Şimdi ben sanmıyorum arkadaşlar. Neden derseniz PR için kimse kimseyi nasıl diyelim, biliyorsun bir videoları çıkmıştı. Dudaktan, birbirlerinin dudaklarına değiyorlardı diyeyim. Şimdi o kelimeyi kullanırım, yine YouTube'dan sansür yemek istemiyorum o şey için. Yani o yakınlaşma sahneleri mi diyelim, yakınlaşma olayları mı diyelim, anladınız konuyu. Yani kimse kimseyi sırf PR için öpücükleri boğmaz, öyle söyleyeyim. Kimse kimseyle aynı evi sırf PR için de paylaşmaz. Özetle PR olduğunu düşünmüyorum. Ama seneye All Star'a Nisa, Barış, Sercan gelirse hem reytingleri yükselir bence. Çünkü herkesin merak edeceği bir konu olacak. İlginç olacak ama. Çünkü ayrıldılar. Sercan da bir ara biliyorsun Nisa'dan hoşlanıyordu. Üçünü Survivor'da görmek enteresan olabilir. Ablacığım peki bir sorum daha var. Bunu son soru alacağım. Tekrar Hanker'le ilgili ikinci canlı yayınıma geçeceğim arkadaşlar. Her hafta dizinin etiketi değiştiği için yani 2 milyon 3 milyon olsun tweet atılıyor. Bu da dizinin ayakta kalması için önemli bir şey mi? Tabii ki. Sosyal medyada Sen Çal Kapımı dizisinin gücünün olması çok önemli bir şey. Çünkü dizinin reklamını bir anlamda fanlar yapıyor. Şöyle oldu, böyle oldu, bakın şöyle olaylar oldu, ay ne kadar önemliydi şu detay vesaire gibi. Aslında siz fanlar dizinin hem yurt dışında, dünya genelinde hem de Türkiye çapında tanınmasını sağlıyorsunuz. Tabii ki önemli bir şey. Sosyal medya gücü, hele ki dijital artık alanlara girmeye başladık. Her şey dijitale yöneldi. Tabii ki çok önemli bir şey. Şimdi bunu bitiriyorum. İkinci canlı yayınıma hemen geçeceğim. Orada yine sorularınızı alacağım. 2 dakika beklerseniz geliyorum arkadaşlar.